Herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Biz böyle hazırlandık, süslendik. Önce kahvaltı yapmaya gelelim dedik. Neredeyiz aşkım?
Şu anda Çiçekliköy'deyiz arkadaşlar.
Evet, burada bir kahvaltı salonuna geldik. O kadar kalabalık ki içeri girmek için sıra bekliyoruz şu anda.
Yani şey diye yazdım ben direkt aşkım. Hani, yani hani Çiçekliköy kahvaltı yazdım.
Hı hı.
İlk çıkan yere geldim, ben de bilmiyorum. İsmi de şey diye geçiyor yani Çiçekliköy kahvaltı diye geçiyor.
Bakalım içeri girdiğimizde ortamı falan da çekeriz. Kahvaltımızı da çekeriz.
Bizimki gitti.
Oğluşum gitti. Ee, buradan sonra da yakın arkadaşlarımız Cazgır ve Tanay'ın kızlarının birinci yaş günü var. Ee, oraya gideceğiz. Daha hediye almadık. Birlikte hediye de alırız değil mi aşkım?
Alırız tabii aşkım.
Çünkü elimiz boş gidemeyiz. Ee, birlikte gider hediye alırız. İşte önce kahvaltı yapalım dedik. Hatta hiç eve girmeyelim. Ee, bir an önce hazırlanalım çıkalım istedik. Hazırlandık ve hemen geldik buraya. Babası bizi buraya getirdi.
Aynen öyle. Ya şimdi burasının kahvaltısını hani ben hani gerçekten denemek istiyordum aşkım.
Hava da güzel böyle, dedik ki bu güzel havayı da değerlendirelim. İşte biraz ailecek vakit geçirelim. Biliyorsunuz aşkım çok yoğun çalışıyordu. Ee, bir türlü böyle çok fazla dışarı çıkma fırsatımız olmamıştı. O yüzden bizi bugün böyle erkenden dışarı çıkardı. <laughs> Teşekkür ederiz aşkım tekrardan.
Aşkım rica ederim ya. Şöyle mekanı da göstereyim biraz.
Göster göster aşkım. Ben oğluşun peşinden koşayım, sen konuş.
Arkadaşlar böyle sempatik, böyle güzel ama hava yağışlı diye şu an dışarıdaki masalar şey ıslak. O yüzden burada oturan yok ama bahçe benim için daha iyi olurdu. Islak olmasaydı. Şurada çayları görüyorum ileride arkadaşlar. Şöyle size de göstereyim uzaktan. Semaverleri gördünüz mü orada? Çok güzel şeyler var yani. Masalar falan çok hoş, otantik bir ortam böyle. Ağaçlar falan çok eski, köhne derler, köhne yerler. Ama hoşuma gitti. Ben mesela buradan çıkışta, ha şurada oyun parkı da var bu arada. Belki oyun parkı da ıslak değilse orada da çocuğu birazcık oynatırız. Ben aslında şu çıkıştaki şeyi istiyorum, bu çamlık var, bir ormanlık alan var küçük şu ileride. Orada biraz böyle bir yani hem size göstermek istiyorum hem de fotoğraf çekmek istiyorum yani. Aşkım.
Aşkım gidelim şimdi, gelenler oldu, sıramızı kapacaklar.
Tamam hadi gidelim. İsmimizi yazdırdık da geç kalmayalım.
Bayağı bir kalabalıktı. Ee, sıra nihayet bize geldi. Böyle şöminenin yanında çok güzel bir masaya oturduk. Semaverimiz var ama demliğimiz birazdan gelecek. Burada sevgili eşim var. Şöyle bir kalabalığı içerinin ortamını da göstermek istiyorum sizlere. Bayağı bir kalabalık. Burada da benim güzeller güzeli oğluşum var. Ateş Demir, nereye bakıyorsun? Hiç de bakmaz. <laughs> Şimdi kahvaltı için sipariş vermedik henüz. Sadece servisimizi değiştirdiler.
Alev, alev aldı şey.
Hemen bir sipariş. Aa, alev aldı. Kağıt atmışlardı, yandı. Bu arada hiçbir şekilde is ve duman kokusu yok, size öyle söyleyeyim. Üç tane şömine gördüm ben. Dördüncü bile olabilir. Ama ortam çok güzel gerçekten. Dumana baksana ne güzel çıkıyor.
Birazdan kahvaltı gelse onu da gösteririz.
Evet evet kesinlikle.
Ben kahvaltıyı merak ediyorum.
Ben de aşkım. Hala daha sipariş vermeye gelmediler.
Böyle güzel mekan olmasının benim için bir anlamı yok. Benim için önemli kahvaltı yani.
Tamamen gıda. <laughs> Ne söylüyorsun annem? Ne yapıyorsun?
Aa, çocuk adam
Söyle baba de. Mama istiyorum de. Söyle. Her yere uzanmaya çalışıyor ya.
şu an meraklı gözlerle bakıyor da.
Evet, hem kalabalık. Dur dur otur, mama vereceğim.
Mama.
Sana.
Al babacığım. Afiyet olsun babacığım. Birazdan kahvaltı yapacağız.
Evet.
You used to stop this world from spinning. Like Superman, you were the only one to find the strength in all that I was dealing with this life, like kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall too deep, will you be there when I wait to save me? A superhero in your
Kahvaltı mekanından çıktık. Ee, çok güzeldi, çok güzel doyduk. Ama en sonuna doğru böyle dedik ki birer daha çay içelim. Ateş Demir durmayınca dedik hadi sonra içeriz artık başka bir yerde. Ama çay falan o kadar lezzetliydi ki semaverde olduğu için size anlatamam. Tam böyle mekanın arka tarafında da, yani arabayı park ettiğimiz yerin hemen yanında böyle ormanlık güzel bir alan var. Misler gibi çam kokusu geliyor. Böyle buram buram kokuyor. Zaten Çiçekliköy'e hani böyle Manisa yoluna giderken <laughs> bilmeyenler için söyleyeyim. Ee, böyle hep böyle ormanlık alan var ya. O ormanlık alanın içindeyiz şu an. Çok güzel değil mi aşkım?
Ben bayıldım aşkım. Baksana o odunları falan da ayarlamışlar buraya bir sürü.
Evet, şömine için herhalde kullanıyorlar.
Zaten mekan da şurası zaten. Hemen oradan çıktık arkadaşlar. Oğlan da hiç durmuyor. Hiç durmuyor.
Ateş Demir, sal aşkım onu yere ya.
Çok zor şartlarda çekiyorum videoyu şu anda.
Sal yere. Sal yere, sal.
Salayım mı yere?
Sal sal.
Salayım ya. Ben bunu yere salmıyorum ki. Heh, hadi koş.
Evet.
Koş gez babacığım ya.
Heh.
Hu hu hu.
Allah Allah.
Allah Allah, kalk annem kalk. Ay elleri pis oldu, bak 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 hareketlere bak.
Öne... He bak elleri pis oldu ya, hemen ellerini şey.
Ver elini bana annem, ver. He.
Babacım dümdüz yolda yürüsene babacım be.
Biraz şeyli ya aşkım. Yerler taşlı ya. Tam düz değil.
Güzel oğlum benim.
Bu elini ver. Pis oldu, ellerine bakıyor.
Gel bana doğru babam. Hadi arabamıza gidelim.
Hadi gel arabaya gidelim. Düt tüte binelim annem.
Hadi gidelim artık. Düt düte gidelim.
Ay ne kadar da güzel yürür. Umaylara'nın doğum gününe gideceğiz şimdi. Önce ona köpeklere el sallıyor. <laughs> Bay bay yap annem hav havlara. Ay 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 ölürüm sana anne.
Orada bir tane köpek var, ona el sallıyor.
Evet çok sevdi onu.
Vallahi çok güzel ortamlar ya.
Hmm.
Burada insan vallahi yaşlanmaz.
Evet aşkım çok güzel.
Öne bak babacığım. Öne bak babacığım.
Bas bas üstüne bas. Üstüne bas üstüne. Hadi çıkıyoruz.
Hadi, sen oradan geçersin ya. Sen özel özel eğitim misin sen ya?
Atla atla üstünden atla.
Bak bak.
Geçemem diyor.
Etrafından dolaşıyor bak.
Ay annem.
Allah'ın Başak Burcu seni.
<laughs> Evet Başak Burçları çok titiz falan oluyormuş ya. Bizim olan çok titiz. Aman düşmeyeyim. Elim pis olmasın şeyinde.
İgi. Hadi gidelim o zaman babacığım.
Hadi gidiyoruz annem, yürü arabaya. Ay.
Hadi bakalım.
Arabamızı park ettik. Ege Perla'ya geldik. E, hediye almak için. Burada ebebek olduğunu görmüştüm ben daha önce tabeladan. Aşkım diyor emin misin burada olduğuna? Dedim valla tabelasını gördüm ama daha önce de hiç gelmedik. E, bu arada çok sessiz ve sakinmiş burası.
Evet.
Bu kadar sakin olduğunu bilmiyordum valla aşkım.
Kimse, kimse yok. Ben kapalı sandım ama.
Evet.
<laughs>
Bize ait ya. Bak şurada oyuncak da var. Toy Shop da var. Belki oluşma da bir şey alırız.
Aa, bak, bakalım.
<laughs> Geçen defa alamadık ya, aklımda kalmıştı.
Bir girelim bakalım. Evet evet, böyle şey almak istiyorum ben.
Evet.
Hani bu pazar arabası gibi oyuncak.
Ha, Allah.
Ondan istiyorum.
<laughs> Alalım alalım bakalım aşkım yani. Ee, ama bebeği göremedim. Galiba bir üst katta aşkım.
Şurada penti var. İleride biraz daha şey.
Migros var.
Çok sessiz.
Sanırım bir üst katta. Çok sessiz ve sakin. Ama çok güzel.
E çıkalım madem yukarı, orada bakalım.
Dur biraz da etrafı göstereyim sizlere. Şöyle bakın, yılbaşı da geliyor. Böyle bir ortam yapmışlar, dekor etmişler. Ben de yılbaşı ağacımı süsledim. Eve gittiğimde onu da göstereyim size. Bu yıl dedim süslerken çekmeyeyim, süsledikten sonra yapayım. Ateş Demir'in de uyku saatini çek saati zamanında yaptım. Şey olmasın diye.
Uyu, çocuk uyuyacak vallahi.
Ellemesin diye. Şimdi uyku saati çocuğun. Tam öyle uykusu. Ama biz gezmeye <laughs> götürüyoruz onu. <laughs> Bugün birazcık düzenimiz bozulacak. Bugün pas- Aa, ebebek şurada aşkım. Gördüm.
Aa süper.
Aa, harika vallahi.
Yakınmış.
Hemen arabayı koyduk. Bir kat çıktık. Ve geldik. <laughs> Şimdi mağazanın içinde geziyorum. Ee, dedim ki ne alsam ne alsam diye düşündüm. Ee, mont alalım dedim. Ee, şöyle çünkü elbise vesaire aldığımızda e, bir süre sonra küçülüyor biliyorsunuz. O yüzden ben şöyle bir güzel bir mont alayım dedim. E, zaten değişim fişi de koyacağız. Eğer çok fazla mont hediyesi falan da gelirse değiştirirler diye düşündüm. Ama şu an tam olur prensese. Tam yaşının montunu aldım çünkü. Bir buçuk yaş falan. Ee, olur diye düşünüyorum. Aşkım da bunu seçti. Ben bir de şu ikisi arasında kalmıştım.
Ama bilemedim hangisini alacağımı. O yüzden bunu almaya karar verdik. <laughs> Ortak fikrimiz. Onlar da araba bakıyorlar şu anda. Araba mı bakıyorsunuz siz?
Bundan alacağım oğluma.
Bunlar mı? Aa, iyi uygunmuş fiyatı aşkım.
He.
iki bin sekiz yüz lira.
Porsche.
Şöyle göstereyim. Porsche.
İlk baş şunu ben istiyorum.
Hangisi?
Bu daha güzel. Bu, ya, ya, yani fark etmez ya bak.
Ama beş bin lira aşkım. O da aynı işi görecek. Bu da aynı işi görecek.
Bak aşkım bak bu da indirime bak yedi bin dört yüz, yedi bin beş yüzden yarıya fiyatına inmiş.
Bedava bedava tabii aşkım.
Audi Q yedi.
<laughs> Ya aşkıma var ya on deseler on verir şuna. Yeter ki istediği olsun.
Bir kere bineyim diyor bak, bineyim. Bir kere, bir kere bineyim diyor.
Tamam bin annem, bir kere bin. Ah kıyamam. Tamam. Ateş Demir. Baba nereye bindirdi seni? <laughs> En sonunda babasını alıp götürecek. <laughs>
Ya bu tane buna zaten kesin alacağım canım. Ama şimdi bir şey değil, erken daha ya.
Evet şimdi değil. Yani çünkü tam kış ortası. Alsak da böyle yağmur çamur olur, binemez edemez.
Bu biraz bir de küçük geldi biraz bana bu şeyde.
Yaza doğru.
Hani çok kısa kullanır bunu.
Ya.
Bak dizleri falan şey hemen. Hani bir üç ay sonra, altı ay sonra şey olacak.
Oluyor mu? Ha.
Ben istiyorum böyle bir iki sene falan binsin. O yüzden şöyle daha böyle cip tarzı bir şey alacağım böyle büyük.
Bir de sürmesi çok zevkli oluyor değil mi aşkım?
Tabii ben de oynuyorum ya.
Sen o zevki yaşadın.
Ben de sürüyorum yani.
<laughs>
Baksana bu şeymiş.
Bu arada
Çıkıyor ön tarafı bunun.
bu arada ben şey de sordum aşkım.
Ondan fiyatı.
Bunu alır almaz hemen test ediyorlarmış burada. Eğer bozuk çıkarsa anında iade alıyorlarmış.
Daha vermeden iade diyor yani. Buradan bir şey varsa burada iade.
Ha, aynen. Ha, evet hemen burada test ediyorlarmış.
Hadi babam gidelim artık ya gel.
Hadi gidiyoruz. Bir de oluşa babası şöyle bir pazar arabası almak istiyor. Ben bunu buldum ama fiyatı uygun mudur değil midir bilemiyorum.
Bilmiyorum ki.
Nasıl Ateş Demir? O çok gitmiyor çünkü ağlara sarmışlar ya. Gerçi bizim oğlan her türlü götürüyor onu.
Fark etmez ona ya.
<laughs> Etmiyor vallahi aşkım.
Fark eden benim oğluma be. Fark ederse kahrolayım valla.
Ben montu aldım, gidebiliriz.
Hadi gidelim.
Ateş Demir. Neler var içinde?
Her şey var. Üzümünden, armudundan. Çikolata şeyler. Arabanı niye unuttun? Oraya araba park...
Al arabanı al. Arabanı al.
Oraya araba park edilir mi oraya?
Al götür.
Babacığım.
Aa, geri geri gidiyor. Düşeceksin.
Babacığım sen ehliyetin de yok ya.
<laughs>
Üstünde. Yakalansa içeri atacaklar bunu.
Umaylara'nın doğum gününe geldik. Çok güzel. Kutlamışlar böyle. Göstereyim şöyle sizlere. Oğluşumla aşkım da burada tabii ki. <laughs> Hadi iyi ki doğdun Umay Lara.
Alkış.
Hadi alkış.
Hadi. İyi ki doğdun.
Umay. İyi ki doğdun Umay. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Umay. Alkış. Bravo.
<laughs>
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Umay. Bravo! Bravo! İki, üç. Hadi yüzme. Bravo! Çok sevindi.
Kaç kaçırdın.
Sen neye gülüyorsun? Leyla. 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 Biz sığamadık oraya, çok dar geldi.
Sığmaz ki bu. Sığar mı hiç?
Ay tipe bak ya. Çizgi film
Prenses. Prenses.
Çocuk ya.
Vallahi neler yapmışlar, neler yapmışlar arkadaşlar.
Pudra var. Aa yap. Yeni şeyler geliştiriyor. Hadi Umay Doner.
Koray senin doğum günün ne zaman ya? Geçti geçen hafta.
Umay kim? Umay nerede? Umay kim? Umaylara nerede? Umaylara
Gel gel diyor size, gel gel. Gel gel.
Nerede Umay? Kaç yaşında? Umay. El salla babaya.
El salla babam.
Doğum gününden geldikten sonra Ateş Demir'i uykuya yatırdım. Birazcık direndi. Ee, biz de enerjisini alsın diye West Park'a geldik. Burada onu gene oyun parkına götüreceğiz. Ee, ondan önce dedik ki Ateş Demir'e bu ay küçük bir hediye alalım. Ee, şu an hediye bakıyor kendine. Bugün gündüz Ebebek'te bakmıştık. Ben biraz pahalı buldum, aldırmadım. Aşkım <laughs> aldırmadım diye bizi o yüzden tekrar getirdi. Şu an bakıyor. Bakıyor bakıyor, bir de babasına diyor ki bak diyor, gel diyor. <laughs> Babasına gösteriyor. Ne alacaksınız aşkım? <laughs>
Aşkım bilmiyorum ki, bakıyoruz işte ben de ne alsak diye.
Olur. Şöyle bir şey bakıyoruz aslında.
Şöyle bir tane pazar arabası istiyorum, bir tane pazar arabası ama.
Hı. Bunun benzerini ebe, Ebebek'te yüz altmış yedi liraydı. Ben internetten de baktım yüz altmış beş liraymış. Hiçbir fark olmuyor. Ama buradaki mi daha iyi, Ebebek'teki mi daha iyi onu bilemedim. E, bunun da bir fiyatına bakalım. Ona göre olmazsa üst katta Ebebek var. Oradan bakarız. Bu arada oyuncaklar da bayağı bir pahalı. <laughs> Genel olarak. Aha buradalar. Bak deyip duruyor babasına. Sürekli bir şeyler alıp gidiyor. <laughs> Biz de buradan Lego almıştık. Sanırım şu aynıydı. Şunun aynısı. Hala daha var mevcut.
Onlar orada oyuncak bakıyorlar. Anneciğim onun aynısından var ya bizde. Ondan var bizde.
Fark etmez. İki tane olsun.
Ay buradan önce bir oyuncakçıya daha girdik. Oradayken çekmeyi unuttum. Gitti bir tane elektrikli akülü arabanın üstüne oturdu. Abla dedi yasak oraya çıkmak Ateş Demir dedi. <laughs> Çıkardık oradan Ateş Demir'i.
İlk, ilk uyarımızı aldık.
Evet. <laughs> Bakalım gezelim şimdi şöyle neler var neler yok. Şöyle bu arada küçük bebekler için de oyuncaklar var. Onlar için de şöyle fiyatları göstereyim. yüz beş, iki yüz altmış, otuz. Aa, otuz liraya bir şey var aşkım.
Ha, otuz liraya herhangi bir ürün mü varmış?
<laughs> Diş kaşımak için falan herhalde bu. Evet.
Bence şeydir aşkım, otuz lira taksitle <laughs> şeydir.
Halkalar var. Şöyle ucu çıngıraklı. <laughs> Allah elini vermesin. on beş liraya var şurada. Ama bu da on iki aydan sonra demişler. yüz on dokuz, iki yüz on yedi. Böyle böyle fiyatlar değişiyor. Size de şöyle bir göstermek istedim.
Aşkım nasıl gidiyor?
Çok güzel aşkım.
Al alış alıştın galiba.
Evet, oğluşumu gezdiriyorum şu anda.
Ama hep fren sıkıyorsun, fren sıkma.
Sen bizi çek, çek diye şey yapıyoruz.
Hadi size kolay gelsin.
Hadi görüşürüz. Biz bir turlayıp geliyoruz.
Hadi hadi siz gezin bakalım biraz.
Tamam, hoşça kal.
Vallahi bütün A V M'ye gezdiler arkadaşlar. Bütün A V M'ye gezdiler vallahi.
beş dakikada gezebildiğimiz kadar gezdik aşkım.
<laughs> Hadi kolay gelsin.
Sağ olasın. Dur, frene basma. Freni sıkıyor ya.
Dürüt dürüt.
Bak ver elini. Ver elini anne.
Evet.
Ateş Demir. Düt düte mi geldin anneciğim? Dur ver elini bana. Hav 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 hav. Gel yavaş in. Yavaş in annem. Gel. Yürü gel hadi kayalım biz. Kaydıraktan kayalım gene. İster misin? Ha? Oo, bugün başka bir yere girdik. Alo mu? Alo mu diyorsun sen? Alo. <laughs> E, oyun parkına geldik şimdi. Çok e, süremiz yoktu. O yüzden yarım saat falan kalacağız burada. Ben de Ateş Demir böyle yorulsun falan istedik. İnşallah faydası olur. Birazcık gezdik çünkü ebebeye falan gittik. Orada da bir şeyler baktık. Ee, şimdi oynasın diye bekliyorum onu.
İnanır mısınız, dün dışarıdan geldikten sonra evde e, o kadar yorgunduk ki Ateş Demir'i zaten hemen banyo yaptırdım. Sonra uyuttum. İşte e, ben de uyumuşum hemen onunla birlikte. E, erkenden yatmışız. Bugün de sabah erken kalktık. Bir baktım ki videomu bitirmemişim. Sizler için daha editlemedim. E, İnşallah tam saatinde yetiştirebilirsem editleyip e, yüklemiş olacağım. Oğlumla birlikte de şimdi çizgi film izliyoruz. O da uyandı. Çok şükür güzel bir güne başladık. Gece birazcık huysuzluk etti. Nedense böyle uykusunda birazcık mızıkladı falan. Ee, ama olsun varsın. Şu anda keyfi gayet yerinde. Değil mi annem? Çizgi film odaklı olduğu için şu anda hiç kameraya bakmıyor. Ee, ben de bir an önce videomu bitirip sizler için yetiştirmek istiyorum açıkçası. Bir videonun daha sonuna geldik. Çok keyifli bir hafta sonu geçirdik. Geçirdiğimiz e, bu keyifli anlardan da sizlere yansıtabildiğimiz birçok şeyi yansıtmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay yap annem teyze hoşlara. Çok güzel bir hafta diliyoruz.
You used to stop this world from spinning like Superman.